Hastanın ismi Murat Soner. Birinci kapalı. Aşırı doz. Tam dokuz bölüm üst üste yerli dizi izlemiş.
Dondurma.
Hayır.
Köfte.
Come on.
Kadayıf.
Vahşi bir hayvan gibi çıktı çıktı.
Ay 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 ay.
Düşünsenize tam üç yıldır burada yırtıyorum. Ben diyeyim ağzımı. Ya maksat insanları ağlatmaksa dramla ağlatacağınıza siz de fırsatçı olun, milletin anasını ağlatın. İşte öğrencilerinden sektirip giden küfrü giyen öğretmen de okulun müdürü olmuş. Küfrü sektiren çocuğun olmuş, kaportacıya çırak olmuş değil mi? Ve işte bu son kısım işe en baştan başlıyor. Ha, soygunun başından. Yok, daha geri. İlk soyguncu oldukları günden. Daha da geri. Yok artık soyguncuların anasıyla babasının... Ey Güney Kore! <clears throat> Ağzımda da mısır var. Tuvalet
Tuvalet kağıdı pahalı olmalı.
pahalı. Gıcıklık yaparak dikkatini çekiyor. Taksici de durur mu? Sen daha dünkü çocuktun, ne güzel serpilmişsin deyip manzara eşliğinde s**kenlerin olduğu bir tepeye götürüp orada romantizm yapıyor. İçlerinden boru geçmiş. Kurbağa elli kadınla yılan kadın kavga etmeye başlıyor. Nurgül Yeşilçay da gelip onları izliyor. Yani İstanbul yine bildiğiniz gibi hep diyoruz katımın içi kadar. Adam kötülük yaptıkça X P kasıp bu kıza skill basıyor. O da insan mı değil mi? O skill'e bile takmıyor. Beri bak beni bak kalacaksın gideceksin bir dizi çekeceksin de kanala satacaksın paraları götürü vereceksin. Hmm, bunun baba Fransız götürü. Zaten dizinin başı ortası her yerinde türkü söyleniyor. Basketbolcular bölünerek mi çoğalıyor? Hmm, işte uzunlar ya böyle buradan alıp yarısını. Yani senarist dese ki ilk altı bölümü ben yazdım, geri kalanı yeğenim yazmış. Vallahi inanırım. Arşimet canım bak işine. Kız erkeğin kaldırma kuvvetini bulmuş, o onun sevinci.
Biliyor musun yine kadın cinayeti olmuş.
Dedikten sonra, cinayet işledikleri evi yaktıktan sonra, daha öncekini hatırlayıp aşka geldikten sonra. Kötü kardeş elindeki şarap şişesini ikizinin kafasına vuruyor. Peki yere kim düşüyor? Ruhi Çenet. Hatta böyle bir an başrolün ağzını büzesiniz geliyor ama. Hı? Sukudin mutfakta. This is Midilli. Kıyamam, adam bir türlü günümüze gelemiyor ki. Yani adam sevgilisini aldattığı kadını aldattığı sevgilisiyle aldatmış. Hı işte aldatma Inception. Zaten bebek o kadar büyümüş ki öyle ıkınmayla falan değil. Kendi imkanlarıyla çıkmış. Böyle bismillah deyip sağ ayakla. O dönemin milli mücadele ruhuyla yaşanmış bir işgalin gölgesi altında kamçılanan Bir halıcının aşkını anlatıyor.
Saatlerce bekledim.
Saatlerce bekledim.
Alt tarafı bir şoför parçası için bu ne nümayiştir anlamadım gitti tasla.
Alt tarafı, alt tarafı. <laughs> Bir şoför parçası için parça. Bu ne nümayiştir? Tasula. Hı, işte nümayişe güncelleme gelmiş. Üç kuruş atıp gidiyor. Herhalde üç kuruşluk değeri olan adamlarsınız diye bir mesaj veriyor sanırım da. O laf çıktığında bile üç kuruşun sent olarak bir karşılığı var. RTÜK yasakladı, makasladı, elledi, kokladı derken her seferinde de Netflix kazandı. Deccal mi o? Bir çık bak bakayım güneş batıdan mı doğmuş? Evde erkek bebek bulamadım da böyle de Netflix dizisi gibi oldu. Peki Kemal kim? Halit'in eski kızı. Avukat kızımızın bir de yirmi yaşında bir kız kardeşi var. O da Merve'lere ders çalışmaya gitmiş. Ama şimdi Murat o kadar sahne anlattın, hala bir öpüşme sahnesi yok. Aksiyon? Yok. Gerilim? O da yok. Heyecan? Merak da mı?
Bana biri desin ki sen yapmadın desin. Ben yaptım. Sen yapmadın de bana. Ben yaptım. Sen yapmadın de bana. Ben yaptım.
Hayır, sen yapmadın. Ben yaptım.
Mertcan Erkoç subscribe kanalına bule.